Demek baştan beri planı buymuş.
Bu aralar hayatımızdaki en büyük sorun beni neden sevmedin? Ama artık ben biraz bundan kopuyorum. Çünkü ne senin için üzüleceğim, ne kendim için üzüleceğim, ne de onun için üzüleceğim. Gerçekten artık üzülme devrini kapatıyorum çünkü giden geri gelmiyor. Farkında mısın? Bu zamana kadar hep şeyi savundum. Giden geri gelir, gideni bekleyin, giden böyle, giden şöyle. Ya yok. E, e. Artık neyi savunuyorum biliyor musun? Gerçekten neyi savunduğumu söyleyeyim mi sana? Giden geri gelmiyorsa sen başkalarına gideceksin. Beklemeyeceksin. Anladın? Öyle. Yani işine gelirse. Diyorsan ki ben üzüleyim, parçalanayım, öleyim falan. Sen bilirsin. Artık benim işime gel.
Abi yok yok, ben bir on beş yirmi dakikaya gideceğim.
He?
on beş yirmi dakikaya gideceğim, yatıya gelmedim. Yatıya gelmedim, bir on beş yirmi dakika geleceğim.
Vay be. Motor burada mı?
Yok ne motor abi, yürüyerek geldim.
O zaman seninle şeye gidelim, benzinliğe gidelim, bir sigara da gidelim.
Git al. Ayağın yok mu?
Seninle beraber geze geliriz de dolaşırız, hoca gideriz.
Ayağın yok mu?
Var ya.
Sigarayı kim içiyor?
Ben içeyim.
E
Tamam yanıma doğru arkadaş.
beni eve bırakırken alırsın sigaranı. Sırtında götürecektin ya beni.
Tamam.
Ne diyor bu?
Tamam sigarayı alak. Oradan böyle gerek. Seni eve bırakayım oradan da.
Benzinlik nerede?
Burada.
Vay ben sana Allah. Benzinlik orada mı? Şurada.
Evet burada. Aha burada.
<laughs> Nerede burada? Burada abi.
Lan ha buradan git böyle gidiyorsun yoksa şey. Sen ters bu, bu taraf nereye?
Bak Yeşilcami'nin yanında benzinlik var ya.
Nerede Yeşilcami'nin yanında benzinlik var ya?
Opet var ya, Mehmetçik var ya.
Ya.
Yeşilcami'nin arkasında.
Öyle. Dün ben ta dün gittim ta nereye gittim ha? Ula dün aşağı benim o metronun oraya gittim ha biliyor musun? O aklıma hiç gelmedi ha. <laughs> Şuraya bak ya. Ula yemin ederim aklıma niye gelmedi lan oraya? Nerede benzinlik var lan diyorum. Dalga geçiyor sanıyorum ha. Yemin ederim dalga geçiyor sanıyorum ya.
<laughs> Ben de diyorum lan burada diyorum.
Vallahi billahi ya. Lan nerede diyor?
Burası burada.
Benzinlik burada dedim. Diyorum ki dalga geçiyor burada. Yeşilcami'nin orada. Dedi nereydi tarif ediyordum. Opet'i tarif ediyorsun. Opet burada diyor ya. Yeşil Cami var burada diyorum.
Evet.
Dün niye gittim ben ta oraya ya?
Nereye gittin sigara almak için?
Opet'in oraya.
Sigara içmeyin arkadaşlar.
Bir de pide de yoktu. Ekmek e, dün iftara alamamışlar.
Ya hadi ekmek neyse de abi ta, ta oraya gidilir mi lan?
Yok yok dedim hem aklıma gelmedi. Bak gitti bir de var.
İçme içme.
Yok can sıkıntı. Ha böyle şerefsizler işte ha böyle şeyler oluyor ya. Bak hiç olmadık yerde ha böyle bak.
Al. Ne yapacaksın? Pezevenkler ya.
Cumartesi Mehmet gelir mi acaba? Şey yaparsak. Gelmez de sanki, sanmıyorum. Korkarım.
Niye bakıyor? Gecelemiyor.
Yok geceleyin değil ya. Babasından izin alamaz. on sekizi, on sekizlik kız yok.
Nasıl babasından izin alamaz oğlum?
Bak, bana bir arkadaşım böyle dese ben şey yaparım bak. Kaç kere dedim bak. Al dedim babanı karşına konuşuyorum. Sen askerliğini yapmış adamsın dedim.
Ben üç gün yokum dediğin an üç gün yok olacaksın kardeşim. Beş gün yoksun, beş gün yoksun.
Öyle canım.
Şimdi öyle bir şey olur mu ya?
Toprakın işe yarayacak yazmışlar. Aradın mı sen?
Zaten onu oraya şey yaptım ya.
Ne?
Onun oradayım. Dolap, lavabo dolabı var ya.
He.
Ya çekip Hı hı.
Ha sen aradığında oradaydın.
Ya, ya bitmedi. Azıcık işim var orada. Ya gittim bir saat çalışıp geliyorum. Nasıl?
Bu ne güzel kokuyormuş lan.
Çok güzel işte. Lan nar kokusu. Sürsene şöyle bıyıklarına sakallarına sür.
Yok sağ ol. Çocuğun bir tanesi internete böyle yazmış. Ulan diyor benim iki yüz liraya aldığım parfümü diyor. Hacı dayının iki liraya aldığı esans bastırıyor <laughs> diyor.
Ama doğru diyor ya.
Adalet.
Ne başlık atacağım buraya?
At sen ne atacaksın at.
Altın dolandırıcıları.
Bu senin başın olsun da çekeceğimiz zaman, çekeceğimiz zaman cumartesi adam akıllı güzel aksiyonlu bir video olsun. Bak Mami, Mami'ye adam bir buçuk milyon abone oldu. Bir buçuk milyon abone.
Olur abi. Şey bile var, o çalgıcı var ya. Onun videosu da bir milyon izleniyor.
Yani adamın Allah muhafaza şey gözü şey yapmıyor. Ünlü adam.
Görmüyor musun gözü?
Tabii canım.
Mami'nin.
O değil ya şey. Metin bir tane var ya.
Metin Şentürk he.
Metin değil ya diğeri. Dul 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 yapıyor ya.
Ee, şey, Bilal Göregen.
Ha aynen. Demek ki öyle abi. Sigara almaya ta oraya gittin.
Yalan lan sorma ya.
Nereye gittin?
O pete.
Opet nerede?
Oğlum çekiyor mu ne yapıyor lan?
Yok.
Vallahi billahi çekmişsin.
Çekiyor dayım oradan beri çekiyor.
Bak, ulan Ahmet gidip poza bak ya. <laughs> Poza bak. Allah şuraya bak he.
Ula dedin ya. Ula dedin ya.
Ha.
Sigarayı söylüyor ya.
Abi.
Orada böyle çekiyor.
Bak şimdi bak kapat kapat. Arkadaşlar ya.